Öncelikle kısacası şunu bir özetlemek istiyorum. Adem ile eşinin ve iblisin bize ibretlik mesajları nelerdir? 1. Adem ilk peygamberdir ama ilk yaratılan insan değildir. 2. Hava kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Adem ve eşi der Allah. Çünkü Kur'an-ı Kerim gereksiz bilgiden kaçınır. Gerekli olan bilgiyi sadece bize verir. Onun için gereksiz bilgiyle uğraşmak da Allah'ın istemediği bir harekettir, bir tavırdır ve tarzdır. Çünkü gereksiz bilgiyle uğraşmak asıl meseleyi kaçırıyorsunuz o zaman. Bunu istemiyor Allah. Adem'in eşi diyor. Bu dünyada yaratıldığını söylüyor. İblisin bu dünyada onları kandırmak istediğini söylüyor. Ve haram lokma yediğinde avret yerleri açılıp demek ki şirke battığını söylüyor. Şirke battıktan sonra Adem ve eşi derhal tövbe ettiği için bu şirki affediliyor ve tövbesi kabul oluyor. Onun için şirke batmadan iman edemezsiniz diyor Kur'an-ı Kerim. Ama şirke battıktan sonra da hemen tövbe etmelisiniz. Hemen tövbe ederseniz Allah bu tövbenizi kabul edecektir. Ve kabul ettiğini de zaten Adem meselesinde söylemiştir.